Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. on bir on sekiz Ocak haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta biz yengeç burçlarını neler bekliyor? Ben de yükselen yengeç olarak merak ediyorum. Bakalım hangi konular önümüze çıkabilir? Ya da bu hafta kahve falımızda neler var? Bakın şöyle bir falımız var. Bu fal der ki, ha, ah, şuradaki biziz arkadaşlar. Bir kişiyi sırtımıza almışız. Önümüzde duran bazı konularla alakalı aslında arkamızda saklanan bir kişi, sırtımıza almışız diyorum ama saklanan bir kişinin konularını çözmek için uğraşıyor muyuz? Soru bu. Birinci sorumuz bu. Şöyle göstereyim, bu kişi kim ya da bu konular neler tabii ki. Şimdi arkadaşlar maddi kaynaklar bölümüyle alakalı bir alan aslında burası. Çalışma hayatınızdaki bir konu, parasal konular, ödemeler, alacak verecek konuları dediğimiz alan diyebiliriz. Bu hafta bizler için aslında mücadele ettiğimiz konular şöyle hafta başı itibariyle devam edecek görselleri var. Pazartesi, salı dediğimiz alanda bazı ufak tefek karışıklıklar, onları çözeceğiz ve geçeceğiz diyebilirim. Çok hızlıca geçeceğimiz günler diyebilirim. Hani bazen zaman o kadar hızlı akar ki anlayamayız ya, hani bugün de bitti, bugün de bitti deriz ya, işte pazartesi, salı öyle geçecek günlerden iki gün. E, hafta ortası yalnız bir haberle birlikte aa, bu ne dediğimiz, şaşıracağımız bir konu önümüze gelecekmiş gibi görünüyor. Hem kısmetli bir konu aslında bir taraftan baktığımız zaman, hem bazı konularda da zorlayacak. Sanki e, bir karar aşamasına geleceğiz ve bu karar her neyse e, bizi düşündürüyor. Hani sanki önümüze böyle elimize bir işte telefondan mı gelecek artık bir şey gelmiş. Bakın kuş görsellerinde bir at var çünkü başımızda. Hani bu <laughs> deriz ya bazen, iyi mi oldu, kötü mü oldu? Hani çalıştığınız iş yerinde alacaklarınızı ıvır zıvır düşünürken bir iş teklifinin gelmesi ve acaba alacaklarımı bıraksam mı demek gibi mi acaba oldum? E, çünkü üstümüzde iki konu, iki mevzu varken bir haberle birlikte aslında bir karışıklığın içine girebileceğimiz görseller var. Bu karışıklığın ben kafa karışıklığı olduğunu, bir karar aşaması ki orada bir rakamı da var. Bir konuda karar vermemiz artık gereken bir konunun önümüze geleceğini düşünüyorum. Bu bir taraftan iyi, bir taraftan da biraz yorucu bir konu olarak çıkmış. Şimdi burada dedim ya, birisi arkamıza saklanmış sanki, ya da biz bu haberle de bağlantılı bir haber aldıktan sonra bu haberi böyle arkamızda saklayacak mıyız acaba? Kimseye söylemeyeceğimiz bir haber mi alacağız? Bir duyum mu alacağız? Elimiz şöyle çok güzel kalkmış, böyle elimizin üstünde böyle bir şey var sanki. Bu e, görseller reel olarak şeye benziyor.
Nasıl söyleyeyim orayı? Kelimeyi yakalayamıyorum şu an arkadaşlar. Serum bağlanır ya hani böyle aşağıya birilerine. Hani bir bak çok ilginç görseller. Şimdi bir haber aldık da sanki ya ben bunu lap diye söylersem <laughs> bu şaşırır, üzülür dediğimiz bir haber mi? Ee, hani bizim için iyi, elimizin yukarıda olması gene aynı şekilde bu ne acaba diye düşündürtüyor şu an. Ee, bu haber, sakladığımız bu haberle alakalı önümüzde duran bir kişi ya da iki kişiye e, hani önce onlara böyle yavaş yavaş bir şeyleri söyleyeceğimiz bir görsel var. Kişi sanki oturmuş, dur bir dakika bir, bir heyecan yapma der gibi böyle onu sakinleştirmiş ve konuyu yavaş yavaş onu enjekte eder görsellerinde çıkıyoruz. Bizim önümüzün açıldı ama karşı tarafın biraz zorlanacağı bir alan. E, bu aslında şey gibi, dediğim gibi yani iyi bir iş teklifi gelir de işte patrona bunu söyleyeceğim ama adam üzülecek, aramızda işte yani hani bir bağ var. Bu bağı kırmadan, koparmadan, kapıları kapatmadan hani ben gider demek kolay mı gibilerinden bir durumda olabilir. Ya da birisinin bir haberi olacak, bu haberi siz ona vereceksiniz mi acaba? Yani burada işte konular biraz bizim değil de bizim iyi olduğumuz ama çevremizdeki insanları şaşırtacak ya da zorlayacak konular mı gibi gibi durumlar yaşanabilir ve bunlar özellikle çarşamba, perşembe, cuma yaşanacak. Yani ana konu şu. Bir haber, beklenmedik bir haber, bu beklenmedik bir haber bizim çevremizde bazı değişikliklere sebep olabilir. Bunu kişilere sanki üzmeden, kırmadan enjekte etmeye çalışacağız arkadaşlar. E, bu ana konu olarak çıkmış. Burada e, en e, geniş kapsamlı, kolektif bir fal. Çünkü buradan ne çıkarmamız lazım düşünmek gerekir. Birileri arkamızda gizlenmiş, en kötü, en kötü demeyelim de en diğer versiyonu ve biz onun için bir şeyler yapıyormuşuz gibi bir görselde var. İki insanın arasını bulmak gibi de değerlendirebiliriz. Gene bu iş ve parasal konularda aracılık yapmak anlamına gelebilir. Gelelim haneye, ikili ilişkiler ve yakın çevreye. Burada aslında <clears throat> böyle koyduk koyduk üst üste, tamam bunu da bunu da bunu da dediğimiz ama ayağımızı bağlayan bir konu ya da ayağımızı bağlayan düşündüğümüz bazı konular var. Adım atmakta zorlandığımız, bu ilişkiler için olabilir, yakın çevrede konuşmak istediğimiz bazen çocuk, bazen eş, bazen arkadaş olabilir. Ee, sanki birisi böyle bazı konular geçtiğimiz haftadan, M harfi var bu arada, Manisa'nın M'si, ayağımızı bağlamış, hani bir, bir ayağımız orada, bir ayağımız burada bağlı. Hani birisine gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Birisiyle konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum dediğimiz bir konu, bir mevzu hafta başı itibariyle önümüze düşecek. Önümüzde duran kişi sanki böyle bulunduğu alanda biraz çamura batmış görsellerinde. Biz de aslında o çamurun üstüne doğru gider görsellerinde çıkıyoruz.
Bir arkadaşa, bir dosta gene destek vermek olabileceği gibi ilişkilerde karşınızdaki kişiye adım atmak, konuşulması gereken bir konuyu sulh sağlayarak aslında kavga etmeden e, sıkıntılı bir konuyu konuşmak anlamına gelir. Burada e, karşınızdaki kişi böyle biraz sizden alçak boylu görsellerinde çıkmış, yaşça küçük birisi de olabilir ama e, bazı konularda ezilmiş bir kişi gibi görünüyor. Hani canı, canı sıkan bir konu mu var? Biz burada bu konuyu e, gayet güzel konuşuruz. Bu kişi de, bu kişi de S ya da Ş ya da İ harfi var isminde. Konunun önü açık, karşı tarafın anlayabileceği ve e, aslında beklentilerimizi karşılayacak konuşmalar olacak. Hatta burada e, bazı bir kesim için tabii ki hafta başı itibariyle haneye gelecek güzel bir haber, yoldan gelecek güzel bir haber görselleri de var. Şimdi buradan sonrasında da aslında elimizin üstünde bir kuş, bir yere haber gönderiyoruz. Sanki bu kişiyle konuştuktan sonra bir yere haber gönderip e, ağır giden bir süreç ya da ağır yapılan konuşmalar, beklentilerle alakalı güzel haberler alıp önümüzü açtığımız bir haftaya girdiğimiz güzel görseller var arkadaşlar. Yani burası aslında ilişkiler, haneniz, yakın çevreyle alakalı bir konuyu çözüp oh be tamam bunu da hallettim, hadi haftaya devam edelim dediğimiz bir görselde çıkmış. Şimdi burası da böyle gelmez bize. Şöyle biraz sallayacağım arkadaşlar ki ben bunu hızlandırayım. Ya da kolektiften ne geliyorsa böyle biraz zorlayarak <laughs> hadi bakalım gelsin diyeyim. Ama bu kadar zorlayabiliyoruz. Şimdi çalışma hayatındaki bir kişinin aile hayatı ya da aile düzenindeki kişilerle alakalı düşünceleri. Özellikle bir kişinin fazla inat ettiği, bir kişinin de konuları yokuşa sorduğu, sürdüğü mevzular yaşanabilir. İşte kardeşiniz inat eder, babanız konuları yokuşa sürer gibi düşünün. Çalışıyorsunuz, bir taraftan da bunlarla alakalı konuları çözmeye çalışacağız gibi bir görsel var. Kafamız şu görsellerde aslında bu iş hayatımızla alakalı genel olarak çalışma hayatımız ya da parasal konularla alakalı bir kısım konu ve mevzuları halledeceğimizi de ifade eden bir alan açılmış. Bu çok güzel bir görsel bu arada. Ee, hani kafamın içinden şunları attım diyeceğiniz konular önünüze gelecek diyebilirim sevgili dostlar. Sizin ekrandan da bakayım diyeceğim ama şöyle. Yani çok fazla bir şey, çanta, kopuk çanta, çantanın kopması görseli, sepetin kopması görseli. Bu sepetin kopması gibi değerlendirilse de e, aslında bazı konuların çözülmesi anlamına geliyor. Ben öyle değerlendiririm. Biliyorsunuz biraz da reel fal baktığım için <laughs> kesinlikle bazı konular çözülecek. Zorlayan kişiler olsa da bazı konuları çözeceğimiz bir hafta görünüyor sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki haftalarda artık bir videoda E, astroloji ile alakalı paylaşacağım. O haftanın ay döngüsü neler getirir, neler götürür, nelere dikkat etmemiz lazım. Tüm burçlar için çekeceğim bir tek bir video e, paylaşmaya başlayacağım. E, bunu da buradan deklare etmiş olayım inşallah beni yormadan. <laughs> Çünkü çoluk, çocuk, ev, kediler, şu bu derken e, hayat akıp geçerken ben de bunlara biraz yetişmek aslında e, genel olarak e, eğitimler aldığım, kendimi yetiştirdiğim alanda sizlere de destek olmak istiyorum. E, o yüzden bunları da inşallah hayırlısıyla, nasipse tabii ki başlayacağım. Ve bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.